Ne bu? Allah'ım çok
Neymiş o, bak bakalım.
Ay, ilk önce böyle bir şey çıktı yalnız. Biri bana şunu öğrettirmeyi öğretti.
Tamam.
Ah, yırttım.
Hı.
En sevdiğim, istediğim bir oyuncak. Gerçekten sen benim benim okudun. Ben bu oyuncağı çok istiyordum.
Neymiş o bakayım? Göster. Ana şılap. Aurora şılap mıydı o?
Hemen açacağım.
Açacak mısın hemen?
Nerede açılıyor ama? <laughs> Gökhan yardım et, nasıl açılıyor?
<laughs>
Şura. Sokma.
Gökhan kim Aurora?
Aç hadi.
Arkadaşlar bilmiyor Gökhan kim?
Aha bu.
Hayır.
Senin neyin olur?
Neyin oluyor Gökhan?
Dayım.
<laughs>
O çok heyecanlandı oğlum. <laughs> Allah. Yedim Allah. Ana.
Aa.
Aa.
Allah'ım. Ay. Aurora. Biz bununla yarışma yaparız seninle. Şılap.
Oğlum ben sana öyle bir kere benim yüzümü kullanma diye. Oğlum ben sana ben yapmadım.
Allah nasıl yapıştı?
Oğlum yapışıyormuş lan.
Herkes çayına kahvesine dikkat etsin valla. Aurora şılap yapıyor. <laughs>
Oğlum kaç kere diyeceğim sana. Şırlap.
Pembe benim Aurora bak. Vallahi pembe benim ona göre.
Hayır. Benim.
Tamam, içine koy da kirlenmesin burada. Hadi bakalım.
Dur. Dur dur, ikinciye geçelim.
Hmm.
Bir tane daha var içinde. Şunu şöyle koyalım da.
Tamam.
O zaman ikinci hediyemiz versin. Drop.
Tutma yeri varmış burada böyle. Aurora bu yapışkan elleri babana kullanalım. Şıllap diye yapıştıralım böyle.
<laughs> Poşetimizde bir şuraya.
<laughs>
Aa.
Aa, o ne? Ha dur.
Mektup.
Onu ben alayım. Mektup. <laughs> Değişim kartı bu.
Bu ne? Var bir şey var.
Bak bakayım neymiş o.
Bu ne?
Acaba ne?
Lütfen.
Toy Shop'tan mı almış dayın onu? Ne çıkacak acaba? Ne çıktı?
Wednesday ve Enid var orada.
Ne var?
Wednesday ve...
İnanmıyorum. Ne çıkacak acaba? Aurora bize de göstersene.
Ne?
Kendin bakıyorsun sadece, ben göremiyorum.
Wednesday. İçine Wednesday.
Ana Wednesday çıktı. Ay. Dur çevir bakayım bir. Aa evet, arkasında da görüyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bende çimleri var mıydı? Bende çimleri var mıydı? Bunun çimleri var çünkü.
Bakayım.
Ay şuradan bakabilirsin.
Aa çok güzelmiş bu.
Bizimki hangisi? Tam konusuna göre.
Çok güzelmiş Aurora.
Anne bizimki şu.
Evet.
Bir daha size kendime bu, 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 bu. Bu, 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 bu.
Evet.
Hepsini alacağım.
El salla bir hadi.
Çok güzel.